Şimdi on dört Mart Tıp Bayramı vesilesiyle sağlık çalışanları evet bir yıllık yoğun bir mücadele içerisindeler. Tabii sağlık çalışanlarının sorunlarını bu bir yıllık süreç içerisinde maddi manevi anlamda da ciddi bir yük bindi üzerlerine. Bunları konuşmak istiyoruz. Öz Sağlık İş Sendikası Başkanı Devlet Sert yayında konuğumuz olacak. Ee, Devlet Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Öncelikle çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun bir kez daha. Evet, bir yıllık bir süreç.
Sağ olun, teşekkür
Yani şimdi tabii bu kuralsızlar, vurdum duymazları izleyince hani sağlık çalışanları bunlar için mi mücadele ediyor diye sorduk. Ama tabii bu bir yıllık süreç içerisinde e, sağlık çalışanlarının beklentileri de vardı. Yıllık izin kullanamadılar, sevdikleriyle beraber olamadılar, hayatlarını kaybettiler. Yoğun bakımda insanların hayatlarını kurtarmak isterken onlar yoğun bakımda kaldılar. Dolayısıyla bu bir yıllık süreçte e, sağlık çalışanlarının önümüzdeki süreci de düşünecek olursak yine yoğun bir mücadele olacak. Beklentileri nedir, talepleri nedir, istekleri nedir? Buradan bir başlayalım isterseniz.
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum Cüneyt Bey. Tabii salgında, mücadelede hayatını kaybeden bütün sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaklaşık üç yüz yetmiş beş civarındaki sağlık çalışanımız bu bir yıllık pandemi sürecinde hayatlarını kaybettiler. Vatandaşımız olarak otuz bine yakın vatandaşımız da bu süreçte hayatını kaybetti. Bütün hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, sağlık çalışanlarımıza rahmet diliyorum. Tabii zor bir süreçten geçiyoruz. Dünya pandemi sürecinden geçiyor. Türkiye bu noktada örnek bir çalışma modeli geliştirerek sağlıkçıların fedakarlığı, yaptığı hizmetler, cansiperhane çalışmaları Türkiye'de örnek olarak gündeme gelmiştir. Vatandaşlarımız tarafından balkonlarda alkışlar yapılmıştır. Gerek Cumhurbaşkanımız tarafından, gerekse Sağlık Bakanlığımız tarafından az önce de izlediğimiz, verdiği mesajlar, bunlar önemli ve anlamlı buluyoruz.
Hı hı.
Elbette ki sağlık çalışanlarımız haftalarca evine gitmeden, çocuklarına, sevdiklerine kucaklaşmadan hizmet çalışanları olarak sahada, hastanelerde ve sosyal hizmet kurumlarında çalışanlar büyük hizmet, büyük fedakarlık yaparak, gece gündüzünü katarak mücadele sergilemişlerdir. Tabii sadece sağlık çalışanları bir hekimlerden ibaret görmediğimizi, alt hizmeti veren temizliğinden güvenliğine kadar, hasta kabul ambulans sürücüsüne kadar bütün sağlık çalışanları işçisiyle memuruyla bir bütün olarak baktığımızda bu zorlu mücadele, mücadelede her zaman ön safta yer almışlardır. Bunları biz bir kez daha alınlarından öpüyoruz, takdirle karşılıyoruz ve alkışlıyoruz. Elbette ki sağlık çalışanlarımız bu süreç içerisinde çok yıprandılar.
Hayatları pahasına mücadelesini verdiler. Ama e, bu işin maddi ve manevi boyutunu da düşündüğümüzde Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu mesajı önemsiyorum. Özellikle bugüne kadar sağlık çalışanlarına verdiği maddi desteği aynen destekliyoruz, destekliyorum. Ama özellikle de sahada işçi kesim olarak sağlıkta verdiği mücadelede o ayrımı yapmadan ek ödeme konusunda da inşallah işçisiyle, memuruyla bir bütün olarak sağlık çalışanlarımıza önümüzdeki aylarda bu müjdeyi de bekliyoruz.
Hı hı. Şimdi tabii bir de hep e, bu süreç içerisinde bu sağlık çalışanlarına yönelik şiddet görüntülerini maalesef bültenlerimizde paylaşıyoruz. Hatta bu salgın döneminde bile öyle görüntüler gördük ki e, yani içimiz cız etti yine. Hani e, hasta yakınları bir anda bir bakıyoruz acilin önünde ya da hastane koridorlarında doktor hemşire demeden güvenlik görevlisi, işte o hastanede görevli olan tüm sağlık çalışanlarına yönelik bu şiddet haberlerini hep paylaştık. Umarız biter diyeceğim ama bu konuda ne gibi bir önlem alınması lazım? Nasıl bir yaptırım yapılması lazım? Bir öneriniz var mı?
Şimdi bu konuyla ilgili evet çok teşekkür ediyorum. Güzel bir aslında konuya temas ettiniz. Özellikle bu pandemi sürecinde psikolojileri bozulan sağlık çalışanlarımızın, sosyal hizmet çalışanlarımızın böylesine bir şiddete maruz kalmasını insani olarak, ahlaki olarak da etik doğru bulmuyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
Bunların bir süreci var. Biz Öz Sağlık İş Sendikası olarak belki ekrandan da gösterebilirim. Sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddet araştırmasında sonuç bildirgesi yayınladı. Bu özellikle Öz Sağlık İş Sendikamızın, evet bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum.
Paylaşın efendim bizimle, paylaşın. Hı hı.
Özellikle sahada bu sekiz bin bir arkadaşımızın yüz yüze yaptığımız bu çalışmalar içerisinde oldukça e, bazı doneler elde ettik. Buradan da sizlere aktarmak istiyorum. Sağlıkçıların yüzde altmış yedisi en az bir kere herhangi bir şiddete maruz kaldığına delil. Burada şiddet derken sözel şiddetten bahsediyorum. Psikolojik şiddetten bahsediyorum. Fiziksel şiddet ve cinsel şiddet olmak üzere dört kategoride yaptığımız devasa bir anket, belki Türkiye'de hiç yapılmamış bugüne kadar yüz yüze yapılan bir anket, sekiz bin sağlık çalışanımız içerisinde.
Hı hı.
Bunların içerisinde doktor, hemşire de var, sağlık memuru da var ama birçok arkadaşımız işçi olarak bu sisteme dahil oldular. Özellikle bu ankette çıkan sonuçta en fazla şiddet pazartesi günleri yaşanıyor Cüneyt Bey.
Hı hı.
Ve en çok gece çalışan sağlıkçılar saldırganların hedefi haline geliyor. Yine pandemi döneminde en az bir kere fiziksel ve sözel şiddete maruz kalan sağlıkçılarımızın oranı yüzde yetmiş sekiz civarında. Bu önemli bir rakam. Yine fiziksel şiddet en çok hasta yakınları tarafından maalesef geliyor.
Evet, evet.
Katılımcıların yüzde yetmişi şiddeti bu pandemi sürecinde ve yaşanan bu sıkıntıları göz önüne alarak artık bu işin yüzde yetmişi olağan kabul ettiklerini görüyorlar.
Hı hı.
Ama en çok şiddete maruz kalan sağlık işyeri çalışanları acil tıp teknisyenleri ve tıbbi sekreterler olarak karşımıza çıkıyor. Yine şiddete uğrayanların yüzde yirmi dördü negatif sonuçlarından korktukları için işlem yaptırmak istemiyorlar maalesef. Yine sağlık çalışanlarımızın yüzde seksen yedisi şiddetin önlenebileceğini düşünüyorlar.
Hı hı.
Yani bu işin burada kalmayacağını, bunun önlenebileceğini düşünüyorlar. Gerek idari yönden, gerekse hukuki yönden bu süreci tamamlayabiliriz diye düşünen birçok arkadaşımız var. Yine en çok güvenilen tedbir de özellikle kurumlarda, hastanelerde kamera sisteminin önemli bir yer tuttuğunu belirtiyorlar. Burada şiddete en çok maruz kalan kesimleri sıralamak istersek acil tıp teknisyenleri, tıbbi sekreterler, hasta bakım elemanları, tıbbi dokümantasyon görevlileri, güvenlik görevlilerimiz.
Hı hı.
Burada da altını çizerek söyleyeyim, daha geçen hafta Zonguldak Çaycuma'da iki güvenlik görevlimiz silahlı saldırıya uğramıştır. Acilin önünde bir park olayı nedeniyle gelen vatandaşımızla çalışanlarımız arasında maalesef bu tip sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı hı.
Bunun tedbirlerini hem hukuki yönden, evet mevzu.
Şunu çok merak ediyorum Devlet Bey. En çok bu tartışma neden çıkıyor?
Evet.
Yani ya hastanede hasta yakınlarıyla bu sağlık çalışanları arasında neden bu tartışma çıkar? Yani nedir? Ee,
Şimdi Cüneyt Bey, tabii bir empati yaptığımızda elbette ki hastası olan bir insan hakikaten zor durumda.
hı hı.
İster ki hasta bir an önce müdahale edilsin, bir an önce ilgilenilsin.
Doğru, doğru. Hı hı.
Bunu her vatandaş gibi bizler de isteriz.
Hı hı.
Ama oradaki empatiyi yaparken sağlık çalışanlarımıza da o empatiyi kurmak zorundayız.
Hı hı.
Burada günün yirmi dört saatinde evine gitmeden hizmet veren bu pandemi sürecini de dikkate alarak, bunların psikolojik yıpranmışlığını da göz önüne alarak böyle karşılıklı empatiler yapılırsa bence bu çözüm yolu bulunur.
Hı hı. Doğru.
Vatandaş geliyor, aracını acilin önüne, hizmetini aracını oraya dahil ettiriyor. Oradaki güvenlik görevlisi arkadaşımız da parka çekilmesini istiyor. Çünkü ambulans gelecek, diğer hastalar gelecek. Dolayısıyla buradan e, kargaşalıklar çıkıyor. Bu silahlı eyleme kadar maalesef.
Aslında fındık kabuğunu doldurmayacak, hani çok küçük şeylerden dolayı o anki belki yakının e, hastası çok acil bir durumu var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İşte gelecek belki bir ambulansın oraya yanaşmaması belki bir diğer hastanın hayatını riske sokacak.
Evet.
Ya bunlar önlensin diye bu şeyler yapılırken o küçük uyarılar bir anda tartışmaya dönüşüyor ve maalesef sonunda da e, bu tür e, saldırılar sonucunda hayatını kaybedenler de oldu maalesef.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
Ee, peki şöyle bitirelim. üç dört dakikamız var. Talepler nelerdir? Bu bir yıllık süreç içerisinde tabii yoğun bir mücadele içerisine girdiler. Sağlık çalışanları en çok neyi talep ediyor? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı maddi ve manevi olarak yanınızda olacağız mesajında vermişti.
Şimdi efendim özellikle evet, ben özellikle Cumhurbaşkanımızın verdiği bu mesajı gerçekten önemsiyorum.
Hı hı.
Sonuçta doktorlarımız, hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız bu ek ödeme maddi anlamda katkıyı, manevi anlamda da sonuçta bu kardeşlerimizin psikolojileri gerçekten bozuldu.
Hı hı.
Dediğim gibi evine aylarca gidemediği günler oldu. Sadece sağlık ve sosyal hizmet alanında çalışanlarımızın da bu mağduriyetleri söz konusu. Dezavantajlı gruplara hizmet veriyor. Yaşlılarımıza, engelli çocuklarımıza, e, çocuk evlerindeki sıfır altı yaş gruplarına, daha doğrusu kadın sığınma evlerindeki bütün hastalarımıza hem sosyal hizmet işçileri hem sağlık çalışanlarımız hem yoğun bakımında bu hizmetleri verirken hastalarımızın kurtulması noktasında canla başla çalışırken bu kardeşlerimiz de yeri geldiğinde maalesef enfekte olabiliyorlar.
Hı hı.
Sağlık çalışanlarımızın yaklaşık yüzde otuzu maalesef enfekte olmak durumunda kaldı. Ama bakanlığımızın hem Aile Sosyal'de hem Sağlık Bakanlığımızda çalışanlarımıza yönelik aşıların yapılması bu sevindirici ve birinci önemli adım olarak görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle normal çalışma süreçlerine dahil olması bu da sevindirici. Pazartesinden itibaren aile çalışmada çalışan bütün meslekteki gruptaki arkadaşlarımız da normal çalışma sistemine dahil olacaklar. Özellikle sosyal hizmetlerde çalışan arkadaşlarımız Cüneyt Bey evlerine hiç gitmeden on gün, on dört gün hatta yirmi gün iş yerlerinde bir fiil gece gündüz çalışan arkadaşlarımız var. Artık bunların da psikolojileri bozuldu.
Evet.
Normal çalışma sistemine de pazartesi itibariyle devam edilecek. Ben bu konuda da hem Sağlık Bakanlığımıza hem Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanımıza da teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yine pandemi süreci içerisinde özellikle kovid on dokuzun meslek hastalığı kapsamına alınması sevindirici bir adım olarak görüyorum. Sağlıkta şiddet, mobbing ve baskıların az önce söylediğim gibi son bulmasını istiyoruz. Evet, mevzuatta yerimiz var, cezai müeyyideler var ama bu işi bir eğitimle mi çözülür, nasıl bir metot uygulanacaksa bir an önce bu sistemden de e, üzerine düşerek sağlıkta şiddeti önlememiz gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Peki efendim.
Yine ek ödeme konusunda hem Sağlık Bakanlığı hem Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan bütün kesimleri memuruyla, işçisiyle ek ödemenin tamamıyla yararlandırılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Özellikle bu süreç içerisinde tayin ve becaiş bekleyen binlerce sağlık çalışanımız mevcut. Bunların önünü kanuni düzenlemeyle açılmasını istiyoruz. Tayin ve becaiş konusunda gerçekten çok trajik e, sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun erken emeklilik konusunda, zorunlu emeklilik konusunda da yine altı yüz doksan altıdan e, kanun hükmündeki kararname ile kadroya geçirilen arkadaşlarımızın da erken zorunluluk emekliliğine son verilmesini istiyoruz.
Peki.
Yine kapsam dışı sağlık alanında çalışan ve sosyal hizmet alanında çalışan kapsam dışı kalan bütün çalışanlarımızı, H B S sisteminde çalışan yüzde yetmişe takılanlar, bir fiil kadro alamayan ne kadar sağlıkçısı varsa da bir an önce bu pandemi sürecinden sonra da kadroya geçirmelerini talep ediyoruz.
Hı hı. Peki.
İnşallah bu pandemi sürecini Türkiye'miz olarak topyekun atlatırız. Sağlık çalışanları dün olduğu gibi bugün de aynı hizmeti vereceklerine inanıyorum. Yeni bir dalgayla yine baş başa kaldı.
Hı hı.
Belki bu süreç biraz daha uzayacak. Yine sağlık çalışanlarımız ön sırada mücadelesini verecek. Onları yürekten alkışlıyorum. Alın terimizin, fedakarlığımızın karşılandığı nice bayramlara diyerek on dört Mart Tıp Bayramı'nı bütün hekimlerimiz şahsında da bütün çalışanlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. Öz Sağlık İş Sendikası Başkanı Devlet Sert. Bir kez daha kutlu olsun diyelim on dört Mart Tıp Bayramı.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.